Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Sephoradan kaliteli ve biraz da lüks sayılabilecek ürünlerle bir makyaj çantası oluşturacağız. Umarım beğenirsiniz. Eğer hoşunuza giderse uygun fiyatlı versiyonunu da çekebilirim. O zaman hadi başlayalım. Güzel bir makyajın sırrı bazdan başlar. Hadi önce bazımızı seçelim. Tabii ki de Bobbi Brown'un bu makyaj bazını seçiyoruz. Çoğu makyaj sanatçısı tarafından tercih edilen bu baz, alanının en iyisi diyebiliriz. Sizin de çok beğeneceğinizi umuyorum. Ve şimdi sıra fondötende. Estee Lauder'ın bu meşhur fondötenini seçebiliriz. Biraz yoğun kapatıcı bir fondöten ama gün boyunca yüzünüzden asla kıpırdamayacak ve cildinizi porselen gibi gösterecek bir fondöten ve çoğu cilt tipine de uygun. Sıra kapatıcı seçmekte. Tabii ki Nars'ın kapatıcısını tercih ediyoruz. Herkesin seveceğini düşündüğüm bir kapatıcı. Ve olmazsa olmaz pudramız. Huda'nın ikonikleşmiş bu pudrası gerçekten abartıldığı kadar var. Ve ayrıca çok bereketli bir ürün, küçük boyunu bile bir yıl rahatça kullanabilirsiniz. Hatta bir yıldan bile fazla. Kesinlikle makyaj çantasında olmazsa olmaz bir ürün. Sıra kontürde. Şimdi Fenty'nin stick kontürünü çantamıza ekliyoruz. Bu ürün cilde kolayca uyum sağlıyor ve makyaj çantamız için harika bir seçenek. Sırada allık var size. Hem likit hem toz formunda iki allık önereceğim. Likit olarak Arma'nın bu allığı harika bir seçenek. Cilde çok doğal ama bir o kadar da ışıltılı bir görünüm katıyor. Toz allık olaraksa Yves Saint Laurent'in bu toz formundaki allığı kesinlikle bayılacağınızı düşünüyorum. Bronzer'a geçelim. Eğer bronzer kullanıyorsanız size Charlotte Tilbury'nin bu bronzerını önerebilirim. Herkes tarafından çok sevilen bir ürün. Ve şimdi sıra highlighter'da. Kızlar, bu highlighter'ı alıyorsunuz ve ışıl ışıl parlıyorsunuz. Kesinlikle fiyatını hak eden harika bir ürün. Ve şimdi far paletine geçelim. Günlük makyajlarınızda ve gece makyajlarınızda Makeup by Mario'nun bu farını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama biraz daha ışıltılı bir şey isterseniz kesinlikle Huda'nın bu far paletini tercih edebilirsiniz. İkisini de seveceğinize çok eminim. Ve olmazsa olmaz maskaramız. Tabii ki de Yves Saint Laurent'in bu maskarasını tercih ediyoruz. Kirpikleri tek tek ayırıp çok güzel bir hacim kazandırıyor kızlar. Ve gelelim en can alıcı kısma, dudak ürünleri. Burada önerilebilecek çok fazla ürün var ama ben sizlere bir gloss, bir ruj ve bir tane de mat ürün önereceğim. Öncelikle gloss olarak Fenty'nin bu glossları çok başarılı, kesinlikle bakmalısınız. Lipstick olarak ise Yves Saint Laurent'in bu Love Shine'ına bakabilirsiniz. Çok doğal ve güzel bir ürün. Gelelim mat ruja. Mat ruj denince akla ilk gelen marka tabii ki MAC. MAC'in bu ikonik rujlarını tercih edebilirsiniz. Ve bir makyajın olmazsa olmazı sabitleme spreyi. Charlotte Tilbury'nin bu sabitleme spreyini rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Makyajınızı gün boyunca yüzünüzde durması sağlayacak.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerin de kullanıp memnun kaldığı ürünleri çok merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.